Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş bulduk. Esaret dizisinin yeni bölümleriyle esaret dolu günler başlıyor. Hira'nın hayatı bir esaret hayatı olacaktır. Evlilikle bu sona yetecek mi? Yoksa evlilikte de Orhun'un Hira'ya olan esareti devam edecek. Dizide aşklarıyla, sorunlarıyla ve zulümleriyle devam edecek yeni bölümleri izlemek, görmek için abone olup bildirim butonuna basmayı, destek olmayı unutmayın. Sevilen dizi Esaret dizisi 19. bölümüyle ekrana gelecek olan bölümlerde evlilik sözleşmesi yapılacaktır. Evlilikten sonra neler yaşanacak? Hira bu zulümden kurtulacak mı? Yoksa Orhun Hira'ya daha da büyük zulümler edecektir. Sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izleyip destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.